Merhaba dostlar, ben Ilgar Yusifzade. Bir uygulamalar var, yani ton da var ama bunlardan 3 tanesini en kalitesini seçtim ben. Telefon numarasını yazıyorsunuz ve telefon numarasının sahibinin kimin olduğunu size gösteriyor. Bakalım bu gerçek mi yoksa sadece şehir efsanesi mi? Evet dostlarım, popüler olduğunu düşündüğüm 3 tane uygulamayı bugün tanıtmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi arayan kim, kim arıyor ve UpCall olarak bilinen 3 tane uygulamamız var. Bunlar genelde yüksek yorum ve beğeni almış uygulamalar. Bakalım gerçekten de çalışıyor mu? İlk başta arayan kim uygulamasıyla ben başlamak istiyorum. Uygulamamız açılıyor. Aşağı bölümde 3 tane sekme olduğunu görüyoruz. Arama, spam koruma, ekstra özelliği de var mesela uygulamanın. Ama bize lazım olan kısmı kimin aradığını öğrenmemiz. O yüzden sol tarafta bulunan arama kısmına geliyorum ve artı 90'dan sonra telefon numarasını giriyorum. Bu benim arkadaşımın numarası, rehberde kayıtlı. Bakalım buna rağmen bulabilecek mi? Evet, numaraya girdikten sonra hemen o kapı tıklıyorum ve bekliyorum. Üzgünüz dedi, bilgi yok. Demek ki bu uygulama ne yapıyor? Çalışmıyor. Kim arıyor'a giriyoruz şimdi. Burada ücretsiz dene diyor. Evet, sanırsam bu uygulamayı deneyemeyeceğiz. Sanırsam 3 günlük ücretsiz deneme için ondan sonra işte 80 TL para alacak. Değer mi? Bence değmez. Acaba ücretsiz kullanamıyor muyuz hiç ya? Evet. Sanırım denetmeyecek. Sırada UpCall uygulaması var. Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda UpCall, son aramalar, hızlı arama. Yani bu uygulama ne derler? Facebook, WhatsApp, bunun gibi bir uygulama aslında, tam anlamıyla işte numara bulucu falan değil. Aynı zamanda işte birilerini rehberden alıp da oradan işte UpCall uygulaması olan birine arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama dediğimiz gibi ekstra bir özelliği bizim için kullanılmayacak. Yani biz başka bir şey yapmayacağız. Sadece ne yapacağız? Telefon numarasını girerek telefon numarasının sahibini bulmaya çalışıyoruz. Bunun için bul var burada. İsterseniz profil kısmından kendi profilinizi girerek kişiselleştirebilir. Eğer uygulamayı beğendiyseniz tabii ki kullanabilirsiniz ama dediğim gibi bize lazım olan kısmı bulla ilgili olacak. Aşağıda hemen Büyüteç ibaresine dokunuyoruz. Üst kısımda rehber var. Rehberden bir arama gerçekleştiriyor. Onun dışında aşağıda bilinmeyen numaralar, bilinmeyen isim ve numaraları ücretsiz sorgulayabilirsiniz diyor. Ben ona tıklıyorum. Ardından isim ya da numara arayın diyor. Tekrardan bu arkadaşım ben telefon numarasını buraya giriyorum. Ve tüm illerde arat diyorum. Buradan mesela özel aramada yapabiliyorsunuz. Tüm illere bastığınız zaman şurada mesela atıyorum o arkadaşı veya numarayı İzmir'de ara sadece diyoruz. Acaba hani bulabilirim falan diye. Biz tüm illerde olduğunu varsayarak tamam diyoruz. Aradığınız isim ve numara bilgisi bulunmamıştır diyor. Bulunamamıştır diyor. Evet. Gördüğümüz gibi bu uygulamada çalışmadı. Dolayısıyla bu tarz uygulamalara güvenmeyin, itimat etmeyin. Eğer sizi sürekli arayan bir numara varsa eğer, bu numara görünmese bile belirli yasal yollara başvurarak bu numaranın kime ait olduğunu bulabilirsiniz. Yani polise ve karakola işte belli dilekçe vererek, şikayette bulunarak yasal yollarla bu numaranın kime ait olduğunu bulabilirsiniz. Diğer yandan bu uygulamalar, yani bu tarz uygulamalar üçüncü parti uygulama olarak geçiyor. Yani öncelikle aramaların kime ait olduğunu sunucular biliyor. Atıyorum, örnek veriyorum. Turkcell veya Vodafone veya işte her neyse, bunlar kendi aralarında görebiliyorlar. Ama bu numaraları gizlemek için belirli anlaşmalara sahipler. Bu anlaşmalarda ne yazık ki sadece uygulamalarla görünmüyor. Diğer yandan tam tersi bir zarar verebilir bize bu tarz uygulamalar. Hani eğer bu tarz uygulamalara telefon numaranızı kaptırdıysanız, eğer deneme falan yaptıysanız eğer, bu numaraları hatta az önce gösterdiğim rehberi girerek veya orada size bazen soruyor rehberi işte ekle falan filan diyor. Bunu tıklarsanız eğer rehberde kim varsa kim yoksa onu ne yapıyor? Havuza atıyor. Havuza atmak nedir? Örnek verecek olursam rahatsız edici mesajlar gönderebiliyor. Buna kastım bir X bir firmanın ürünü indirime girdi. Bununla ilgili reklam bildirimleri alabilir ve benzeri saçma sapan bildirimler alabilir, mesajlar alabilir. Çünkü numaranız açık olarak belirli sayfalarda, yani havuzda birikmiş oluyor. Oradan otomatik olarak belirli firmalar sizi dolayısıyla kullanabiliyor. O yüzden üçüncü parti uygulamaları denemeyin, önermiyorum. Bu şekilde bulamazsınız zaten. Eğer sizi rahatsız eden bir kişi veya numara varsa eğer, bu numaranın kim olduğunu bilmek için dediğim gibi yasal yollara başvurarak sadece bilebilirsiniz. Onun dışında ne yazık ki bu tarz uygulamalar size yardımcı olamayacak.
Umarım videom yararlı olmuştur. Bu arada ekran kartıyla ilgili, işte bilgisayarla ilgili, oyunla ilgili birçok yorumlar gelmeye başladı. İsterseniz Discord sunucusu oluşturabilirim. Buradan sesli olarak yardımcı olabilirim. Sorularınızı belirli bir hafta içerisinde sorabilirsiniz. Ben de yanıtlayabilirim eğer böyle bir şeyin olmasını, yani sunucu kurmamı istiyorsanız eğer yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.